BTV ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Az önce, saniyeler önce sona eren dev müsabakada Galatasaray Gaziantep'i ilk yarıda 2-0 önde götürüyor karşılaşmayı. Bışar, sen ne düşünüyorsun Galatasaray'ın istekli, arzulu oyunuyla ilgili? İlk 15-20 dakika çok istekli bir Galatasaray vardı. Skoru da elde etti ama son 20 dakika sanki biraz vitesi düşürmüş gibi. Acaba önümüzdeki hafta sonundaki derbiyi mi düşünüyor Okan Buruk?
Şimdi birincisi Galatasaray artık alışılagelmiş sıradan bir şey yapıyor gibi hareket ediyor. O da ne? Her maç beşler gibi. İlk yarıda Adana Demir maçı 4 müydü?
4'tü.
Geçen hafta 3 müydü?
3'tü.
Bu hafta 2.
2.
Aşağı doğru gidiyor sanki ama Galatasaray çok sıradanlaştırdı bazı şeyleri. O da ne? Rakibine karşı geçen hafta da mı 2 idi?
Pardon, 2'ymiş. Rize 2'ymiş.
Rize 2 idi. Bugün de 2. Yani Galatasaray çok tarihi bir şey yapıyor aslında. Son 3 haftada ilk yarılarda fişi çekiyor. Rakibini boğuyor. Yani futbol olarak da Gaziantep'in bir tane sağdan şutu var. Bir de Emre Taşdemir'in cılız bir şutu var. Onun dışında pozisyonu yok. Hatta sahada yok. Galatasaray çok arzulu, çok tutkulu, çok ne yaptığını bilen bir futbol ortaya koyuyor. Ya bugün Okan Hoca ya da Galatasaraylılar neyi istese iyi olur desen, bir Barış Alper 4. hafta üstünde gol atsın ki geçen seneki o Kerem ve Zaha'nın gol yükünü alsın derdin ki bak 4 hafta 4 gol.
Tabii. 4'te 4.
Bir de Yunus Akgün gol atsın da <clears throat> haftaya formayı alır dersin. Attı. Kaçırdıkları da çok fazla var.
Tabii.
Yani Yunus atmaya da başlarsa, hatta golü atınca Kerem Aktürkoğlu sevinci yaptı. Valla Yunus eğer atmaya başlarsa Galatasaray çok rahatlar. Maliyet açısından rahatlar. Sattığına değmiş olur. Yeni satacak oyuncu bulur.
Tabii.
Yunus takıma abilik yapar, kaptanlık yapar. Yani çok çok kıymetli. Her iki kenar oyuncusunun gol atması çok çok kıymetli.
Geçen haftada iki defans oyuncusu, stoper oyuncusu gol atmıştı. Bu haftada iki kanat oyuncusu gol attı Galatasaray'da. Galatasaray'da her hafta farklı bir üretim var.
Bak şu anda iki gol de akan oyunda.
Her hafta farklı bir çözüm üretiliyor.
Duran toptan da ben bir gol bekliyorum. Hatta yine bir organizasyon vardı. Mertens pası verdi Sara'ya. Şurada Sara geldi, buradan açtı. Pene basarsan. Buradan pası verdi. Sara buraya sürüp buradan açtı. Çok da tehlikeliydi ama Abdülkerim Es verdi, kafayı vuramadı.
Tabii.
Bir süper chat var bu arada. Cemilcan Albayrak demiş ki Berkan'ı çok beğendim bu arada demiş. Bir de Antep futbol mu oynuyor, topu bırakmış. Evet, Berkan iyi ama ufak tefek hatalar yaptı. Hatta tribünler Berkan Berkan diye de bağırdı. Böyle bir sardılar sarmaladılar desem yeridir.
Tabii. Köln'den daha iyi diyebilir miyiz Berkan için? Derrick Köln'den daha iyi oynadı mı Berkan bu maçta?
Abi Köln'den gerçekten daha iyi. Köln'den gerçekten çok daha iyi Berkan.
İlk yarıda.
Onu söyleyelim. Yani Galatasaray'da kötü olan futbolcu yok. Bugün kötü oynadı, mücadele edemedi diyen futbolcu yok. Batshu
Sanki biraz Sanchez çok özgüvenli mi oynuyor? Bir iki tane top kaçırdı.
bir pozisyonda özellikle,
Burada kaleciyle karşı karşıya kaldı. Son anda dokundu.
evet.
Yine keza başka bir pozisyonda tekrardan kaptırıp oyuncu da çevikliğiyle hatasını telafi etmişti Davinson Sanchez.
Evet, bir pozisyonda özellikle hatası var ama tabii bu kadar özgüvenli olduğun zaman bu tür şeyler her zaman başına gelebilir. Davinson'un başına gelen de biraz bu açıkçası. Fakat ne oldu? Orada yine pozisyonu aslında alan, topu açan, rakibi bozan yine Davinson Sanchez oldu. Yani Galatasaray bugün neyi doğru yaptı dersen her şeyi doğru yapıyor. Çok özgüvenli, saha dışında olan hiçbir şeyle ilgilenmiyor Galatasaray. Çok zor bir şeyden bahsediyoruz.
Evet, önemli.
Bak, sürekli operasyon üstüne operasyona uğruyor. Sürekli operasyondan üstüne operasyona uğruyor ama yok. Galatasaray
Erden Timur'un tribünde olması futbolcuları etkilemiş gibi gözüküyor mu?
muhakkak etkilemiştir. Barış Alper'le ilgili bir tartışma var. Varsa getirelim ekrana. Top eline çarptı diyor ama
Şöyle, yani şöyle yakaladı, topu döndürdü, top şöyle ivmeyi böyle verdirdi.
şimdi bak şöyle söyleyelim arkadaşlar.
Şurası
Zaten şu forma üst kısmına kadar olan yer biraz el gibi düşünmemek lazım orayı. Yani pozisyonu öyle değerlendirmek lazım. Dolayısıyla Galatasaray'ın golü bana göre nizami.
nizami midir?
Ha, Torreira'nın Mirza Cihan'ın bir pasını elle kesiyor. O sarı kart olmalıydı. Onu söyleyelim. Yani bir sarı kart Torreira'ya verilmeliydi.
Evet.
Ama bence atlandı. Yani bunun ha bak şu açı bizi yanıltıyor olabilir.
Bu açı topun belki döndükten sonra havadaki ivmelenmesi, yere düşüşü olabilir bu açı.
Ya benim gördüğüm gol nizami, Torreira'nınki sarı karttı.
Bu arada Kaan Ayhan sarı kart gördü.
Sarı kart görülüyormuş demek ki yani.
Demek ki Galatasaray'da sarı kart görebiliyor arkadaşlar.
Sarı kart görülüyormuş. Ben
Bunun takımlarla alakası olmadığını görüyoruz.
yani demek ki Galatasaray'da sarı kart görüyormuş.
Bugün iki Belçikalı'nın asisti var. Dries Mertens ve Michy Batshuayi. Gol atamadılar ama iki oyuncu da asist yaparak skora katkıda bulundu.
Abi
İkisi de çok istekli, çok arzulu. Özellikle Batshuayi gol atmayı çok istiyor. Bütün pozisyonların içinde var. Sence ikinci yarı Batshuayi bitirebilecek mi bu işi?
Batshuayi muhtemelen 90 dakika sahada kalacak Samet. Öyle duruyor zaten. Şimdi 90 dakika sahada kaldığı zaman şu oyun tablosunda Batshuayi'nin golü atamaması çok zor. Arkadaşlar bir herkesten bir like rica edebilir miyim?
Bir kare iki gol. Geçen sene bu fotoğrafı Barış Alper Kerem'le görüyorduk. Bu sene Barış Alper Yunus Akgün'le bakalım bu fotoğrafları daha çok izletebilecek mi bize Galatasaray?
Süper chatleri okuyalım.
Süper chatleri okuyalım. Ben şimdi bir yandan da şu chatleri önüme açabilirsem açayım.
Ben okuyayım.
Açtım şu anda. Artık maçlar zevk vermiyor. Tek taraflı oynanıyor. Artık Anadolu kulüpleri ya satılsın ya da adam akıllı oyuncular transfer etsin. Şampiyon Galatasaray demiş Cengiz Sarı. My History Production. Yuh buna da el yok diyen varsa Bülent Ersoy'a da kadın desin demiş.
Ya arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim size. Şimdi nasıl gösterebilirim? Bak mesela misal veriyorum. Gösteremiyorum ki, dur. Ha, şimdi gösterdim bak. Şimdi şunu şöyle düşünün. Değiyor gibi değil mi? Ama aslında değmiyor. Ama bu açıdan sanki elimin dibinde. Ama değmiyor. Böyle düşünün. Dolayısıyla orada şu koldan aşağı doğru seken bir yerde fotoğraf verildiği zaman yanıltıcı olabiliyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Ben pozisyonu izlerken el görmedim. Tekrarına da bakacağım sizler için. Ama Torreira'nın Mirzacıyan şöyle çok klas bir hareket yaptı. Top döndü. O sırada Torreira topu elle durdurdu. Bence bu sarı kart da verilmeliydi. Herkesten şöyle bir like rica ediyorum arkadaşlar. Bir de abone olmanızı rica ediyorum.
Ben hemen ilk yarının istatistiklerini size söyleyelim. Topla oynama Galatasaray %62, Gaziantep %38. Toplam şut Galatasaray'da 14, isabetli şut 6, gol beklentisi 0.94, rakip ceza sahası topla buluşma 24 arkadaşlar. Bazı futbol takımları 90 dakikada bu rakama ulaşamadılar.
Galatasaray genelde bu 90 dakikada boğulur. Bak bu oyun.
Galatasaray ilk yarıda belki rekor olabilir, 24 kere rakip ceza sahasında gözükmüş.
Ha bak şu sarı kart bence. Bak bu sarı kart bence. Şunu da ekleyeyim tekrardan, konusu geçmesin. Şimdi bak Samet, Galatasaray bu istatistiği yaparken bugüne kadar mesela ilk 4 hafta Galatasaray oyun alışkanlığıyla, oyun gücüyle fark yarattı. Oyun gücüyle puan, özür diliyorum, oyuncu gücüyle puan aldı. Yani futbolcularının kalitesiyle puan aldı. Ama Galatasaray bugün tıpkı Beşiktaş gibi oyun anlamında da bir fark yaratıyor ve çok ciddi üstünlük kuruyor. Bu çok kıymetli. Neden? Çünkü Galatasaray zaten bugüne kadar hep oyuncu gücüyle fark yaratmıştı. Oyun gücüyle fark yaratmıştı. Özür diliyorum. Oyun gücüyle kaliteyi ortaya koymuştu. Ve oyun gücüyle 12'de 12, 14'te 14, 17'de 17 gibi böyle gerçekten ütopik galibiyet serileri yakaladı.
Hemen hemen yapalım Bışar. Galatasaray Gaziantep şu an yeniyor. Fenerbahçe Galatasaray yener mi? Seriye bakalım. Yetiştirebilir miyiz?
Nasıl yani? Ha o kadar diyemeyiz ya. O kadar olur mu onu bilemeyiz.
Ama şöyle bir durum var. Galatasaray eğer Fenerbahçe'yi yenerse Kasımpaşa içeride, Alanya içeride, Antalya deplasman, Beşiktaş içeride, Bay içeride Samsun, dışarıda Bodrum, içeride Eyüp, dışarıda Sivas. Yani 8 Aralık'a kadar Galatasaray'ın maç kaybetmeme ihtimali var arkadaşlar Sivas deplasmanına kadar.
Ya şimdi Avrupa'ya da gidecek gelecek. Orada yorgunluklar olabilir, sakatlıklar, cezalar olabilir.
Fenerbahçe maçını kazasız atlatabilirse.
Ama Fenerbahçe maçı tabii en kritik maç. Yani Fenerbahçe maçını kazasız atlatmak da çok kolay değil. Ama az önce de söyledim ya, burada en önemli şey ne? Abi Galatasaray bugün kazanırsa eğer haftaya gideceği maçta oldukça <coughs> sakin olacak. Yani oldukça özgüvenli olacak. Kaybetse bile bir şey değişmeyecek. Üstelik bir puan tek geri düşüyorsun. Berabere kalırsa yoluna devam ediyorsun.
Peki Okan Buruk ikinci yarıda tekrardan üçlüye döner mi? Yoksa bu oyun dizilişi devam mı eder?
Aynı oyunu devam ettirir.
Maç 2-0 iken.
Versene bir yedekleri. Arkadaşlar bir verelim yedekleri. Bir de abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz.
Hemen bakalım yedeklerde kimler var?
Arkadaşlar lütfen abone olun. Bizi çok mutlu edersiniz.
Eyüp Aydın, Kerem Demirbay, Jelert, Nelson, Yusuf, Gökdeniz, Yalın, Efe, Metehan var.
Bak.
Genellikle genç ağırlıklı bir yedek kulübesi.
Kerem Demirbay bir oyuna girer. Mertens'in yerine Sara öne atılır. Tamam mı?
Yusuf'u dener mi?
Yusuf deneme. Ya Yusuf'u atar.
Mertens'in yerine.
Yusuf Demir'i diyorsun değil mi?
Evet, Yusuf Demir.
Yusuf Demir iki kanattan birini atabilir. Onu söyleyelim. İlerleyen dakikalarda görebileceğimiz. Bir de Jelert'i oyuna alabilir gibi duruyor sanki. Yani 2 ya da 3 oyuncu değişikliğiyle maçı tamamlayabilir Galatasaray.
Kaan bugün çok iyiydi. Özellikle bir şutu, iki şut, iki tane şutu, orta denemeleri sürekli burada. Aslında Galatasaray'da uzun yıllardır görmek istediğimiz bir sağ bek performansını Kaan Ayhan veriyor şu anda.
Abi Kaan bir de Samet, Barış aslında bak.
Sürekli burada. Kaan ve Barış.
İlk golden sonra Samet, ilk golden sonra bak Barış'ın şöyle bir şeyi var. Geldi, golü attı ilk golü. Şuradan Emre Taşdemir'i bozdu, golü çıkardı. Yani Barış acayip bir şey yapıyor ortaya.
Evet.
Acayip bir tempo ortaya koyuyor. Gerçekten insanüstü bir fizik. Ya bunu nasıl koruyabiliyor o da enteresan. Çok özel. Ben Barış'ı çok beğendim. Torreira'yı çok beğendim. Sara zaten hakikaten inanılmaz oynuyor. Yani sanat eseri gibi top oynuyor Sara. Topa dokunuşları, topu dikine yani oyunu ileriye doğru taşıması falan inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. <clears throat> Yani ben açıkçası bugün Galatasaray'da ilk kez oyun anlamında da bir kalite gördüğüm için mutluyum. Yani Beşiktaş'ın kalitesini bugün biraz Galatasaray'da izledik. Bu anlamda oyun anlamında geride kalan tek takım bugüne kadar Fenerbahçe. Ha bu bir strateji de olabilir bu arada. Fenerbahçe hani skoru alayım geri çekileyim gibi de devam edebilir.
Tabii.
Nitekim hani dün Kasımpaşa maçında bir önceki gün özür diliyorum. Çok bir şey oynamadan 2-0 aldı. Sonra da hakikaten Kasımpaşa maçı neredeyse tek kaleye çevirdi. Bugün Galatasaray 2-0 önde ama maç 2-0 biter mi emin değilim. Yani Antep hücum yapmaya çalışınca Galatasaray'ın gol aksiyonları artıyor.
Peki Galatasaray'ın gol yeme ihtimali var mı? Bir pozisyon vardı burada. Sorescu geldi. Sol çaprazdan hızlı sert bir şut Muslera çıkardı. Bir pozisyonda Davinson Sanchez'in oyuncuyu kaçırmasından sonra gerçekleşen pozisyon vardı. Yani totalde iki pozisyon verdi Galatasaray bu maçta.
Şimdi Samet bu nedir biliyor musun?
Adana Demirspor maçında çok pozisyon vermişti. Rizespor maçında hiçe yakın bir pozisyon ve şu ana kadar sadece iki pozisyon. Yani aslında Galatasaray defansif anlamda da yerine oturuyor olabilir mi?
Tabii daha derli toplu, daha derli toplu ne yaptığını bilen bir savunma var. Zaten alışmış birbirine alışmış bir oyuncu grubu var. Galatasaray gol yer mi? 2-1 yener. Bak 2-1 olursa oyun sıkışır. Yani rakibi hiç cesaretlendirmemek lazım. O yüzden bir an evvel Okan Hoca'nın da muhtemelen devre arasında söyleyeceği şey şu olur. Eğer bir an evvel 3'ü bulalım. Rakibin cesaretini kıralım. Biraz daha oyunu hazırlık maçına doğru evirelim. Ha ben Okan Hoca'nın ama şunu diyeceğini sanmıyorum. Tamam 3 attık duralım diyeceğini sanmıyorum. Taraftarın önünde biraz şölene çevirmek isteyecektir maçı.
5 yapar mı?
Ya
3 hafta üst üste 5 gol atmak Galatasaray'a nasıl bir hava katar? Kadıköy deplasmanına gitmek.
Samet
Orada da 5 atma düşüncesi Okan Buruk tarafından çılgınca değil mi Bışar?
korkunç bir hava katar. Bak korkunç bir hava katar. Bu arada Cemil Can Albayrak demiş ki Antep Galatasaray'ın ikinci takımıdır. Halil Arköse'de başarılar demiş. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Yani korkunç bir başarıdır, onu söyleyelim. Galatasaray eğer bunu başarabilirse inanılmaz bir şey olur ama hani illa 5 atacak diye bir şey söylemiyorum. Ama 5 atma ihtimali var tabii ki Galatasaray'ın. Bir de hani tekraren söyleyelim. Yunus Akgün'ün biraz daha hani kaçırmaları olmasa düşünsene şu anda maç 3-0'dı.
Tabii.
İki tane net kaçırdığı var.
Tabii.
Yani daha skorer olmalı. Barış'ın yine atması çok çok sevindirici. Fark yaratan bir oyuncu Barış Alper Yılmaz. Ben yine ikinci yarı
Bugün bir oyuncunun daha gole ihtiyacı var. Kesinlikle ve kesinlikle Galatasaray'ın da Batshuayi'nin de bir gole ihtiyacı var gibi duruyor şu anda.
biraz Sara ve Mertens'e yazıyorum aslında.
Sanki ufaktan ufaktan bir gol orucuna girdi Batshuayi. Atması lazım. En son Young Boys deplasmanında gol atmıştı.
O da çok istiyor. O da şu anda
O da çok istiyor. Çok kovalıyor. Bakalım gol Gerçi Adana Demirspor maçında penaltıyı kaçırmıştı sanırım Batshuayi.
galiba kaçırmıştı. Ben de öyle hatırlıyorum. Ben bugün Galatasaray'ın bir tane duran toptan, bir tane de Sara ve Mertens'le goller bulacağını düşünüyorum. Çünkü ikisi de çok gole yakın isimler Samet.
Evet.
Yani Mertens'le Sara hakikaten böyle bitirim ikili gibi oldular böyle.
Ya ben Torreira'yı uzun süre sonra ilk defa bu kadar ayakları temiz oynarken gördüm.
Bir de rahatladı.
Baba alıyor buradan. Şuradan alıyor.
O da rahatladı çünkü Sara
Şöyle oluyor.
da onu çok rahatlatıyor.
İnanılmaz paslar atıyor.
Koşu anlamında da yani Torreira'dan çok ciddi anlamda büyük azaldı. Ama hani sadece yük azalmadı. Sara oyunun hücum yönünde de çok etkili. Ya bu çok kıymetli bana kalırsa. Yani Galatasaray iyi gidiyor, iyi oynuyor. Bugüne kadar skorun dışında oyunu çok vermemişti. Artık oyunu da veriyor.
Okan Hoca'dan keyiflisi yoktur şu anda, biliyor musun? Yani
Peki bir skor tahmini alalım Bışar senden.
ben <clears throat> hissiyatım benim 5-0 açıkçası.
<clears throat> 5-0 5-0 biter mi diyorsun?
Yani 5 gibi hissediyorum ama
Bir 5 de ben diyeyim. Galatasaray 3 haftada 15 golle Kadıköy'e giderse orada çok başka bir şeyler olabilir.
ha, maç güzel olur, anladın mı? Maç acayip bir havaya doğru girer.
Maç güzel olur.
Hepimiz için de, bütün yayıncılar için de, dijital yayıncılar için, televizyoncular için çok kıymetli bir hava olmuş olur orada. Yani Galatasaray 5'te gitsin. Abi Kadıköy deplasmanı, Fenerbahçe tribünleri alev alev yansın. Hakikaten böyle kıymetli Mourinho'dan Okan Buruk'a
Ama işte insan işte bir iş geçirmiyor da değil Bışar. Şu anda Aston Villa Young Boys önünde deplasmanda 2-0 önde abi. Young Boys'un kaleye şutu bile yok.
hakikaten olamaz da.
Galatasaray'ın bugün Şampiyonlar Ligi maçı oynaması lazımken Gaziantep maçı oynaması da Galatasaray'ın bir nevi hatası, eksikliğidir.
İkinci yarı başlıyor.
Arkadaşlar ikinci yarı başlayacak. Maç
Lütfen abone olun arkadaşlar. Bizi çok mutlu edersiniz. Kapatırken 3000. Allah hepinizden razı olsun. Türkiye'nin en çok izlenen ikinci yayınıydık. Çok teşekkürler.
Skor tahminlerinizi lütfen yayının altına yazın. Biz hemen Sözde Futbol'da tutanları söyleyelim. Müneccimler kimmiş? Arkadaşlar hoşçakalın.
Hoşça kalın.